Her şeyi senin için yapacağım. Seni üzmelerine izin vermeyeceğim. İkimiz birlikte gideceğiz buradan. Sen doğduğun vakit bu yalnızlık da bitecek. Her şey çok başka olacak.
Her bir şeyi aldın değil mi?
Bakın. Hüviyet burada. Vekalet sureti de var. Tamam kurban oldum. Eksik yok yani.
Heh, hadi hayırlısı. Bakalım Halide Hanım vekaleti geri aldığını duyunca ne yapacak?
Ne yaparsa yapsın. Allah Allah. Neyse kurban olduğum ben gidiyorum. Kendine dikkat et tamam mı?
Tamam. Kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin. Sağ olasın. Selamünaleyküm Hafız.
Aleykümselam Ramazan.
Hayrola ne yapıyorsun?
Mahalleme bakıyorum Ramazan. Zorba bir adamın zulmü altındaki mahalleme bakıyorum.
Hadi kalk seni fabrikaya götüreyim ben.
Ne yapacakmışım ki ben fabrikada?
Oğlum sana orada bir iş ayarlarım ben hadi.
Ben mahallemi bırakmam. Cemşir'den hakkımı alacağım.
Ya kurban olduğum alırsın. Ama böyle işsiz güçsüz acı acına olmaz ki ne? Cemşir Ağa'yı yola getirene kadar diyorum anlıyor musun? Kalk gidelim. Yürü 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 yürü.
Hayırlı sabahlar Halide Hanım.
Seyyare bacı. Gülizar'a söyle, artık odasından çıkabilir.
Baş üstüne. Oh, çok şükür.
Halide Hanım geldi mi?
Gelmedi Serap Hanım.
Kız! <laughs> Hadi bakalım gözün aydın. Mapusluk bitti. <laughs> Affedildin.
Sağ mı diyorsun?
Halide Hanım çıkabilir artık dedi.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya. Demek sonunda o da anladı benim masum olduğumu. Ama kendi gelip söyleyemedi demek. Utandı tabii değil mi? Yüzü yok tabii karşıma çıkmaya.
Kız sen ne deli karısın böyle. <laughs> Hadi hadi çok konuşma. İşler birikti. Ben bir başıma yetemiyorum. Hadi yürü. Kız dur beni bekle.
Zehra!
Kız Hacer!
Benim ya.
Nereden çıktın sen? Oy, oy.
Oo.
Gel otur gel.
Bir göreyim dedim, seni merak ettim. Pakize'ye sordum, o dedi burada kaldığınızı.
Ha öyle mi? Aman duyulmazsaydı, biliyorum bura Kemal'ın evi.
Yok yok, sen hiç merak etme. Kimseye bir şey demedim. Nasılsın bakalım?
Nasıl olalım? Çitlikten ayrıldık ama iyiyiz çok şükür.
Maşallah. Oğlan nasıl, sıhhati nasıl?
İyi, iyi, çok iyi. Hacer, Cemşir nasıl?
Heh.
Tek başına idare edebiliyor mu?
Cemşir mi?
He, ben bebeği bırakıp bir türlü gidemedim. Ne oldu Hacer? Ne astın suratını?
Ben onu demeye geldim asıl.
Ne demeye geldin? Bir şey mi oldu Hacer? Konuşsana.
Dilden dillere başım alıp gidem gurbet ellere. Başım alıp gidem gurbet ellere.
Kimdir o?
Ben Reşit. Hayırlı sabahlar bacım.
Cemşir'e baktıysan çarşıya kadar gitti.
Yok Asuman Hanım. Ben seninle konuşmaya geldim. Kapıyı kapat hele konuşak.
Benle.
He, kapat.
Hayırdır?
Şimdi Asuman Hanım, belki kulağınıza gelmiştir. Meyhaneyi ben aldım.
Öyle mi? Hayır olsun.
Eğer sahnelere dönmek isterseniz Adanalı sizi pek özledi. <laughs> Tabii biz de Adanalıyık. Biz de çok özledik.
<laughs> Eksik olmasınlar. Ben de Adanalıları çok özledim. Siz de tabii. Ama Cemşir'e ne derim bilmem ki.
Canım, sen istedikten sonra değil mi? Cemşirene. Hem onun nikahlı karısı değilsin, bir şey değilsin. Sonra Asuman Hanım, ben sana bir şey diyeyim mi? Yani burada olanlar yakında Zehra'nın kulağına gider. İşte o zaman bu tenekede seni oturtmazlar. Aman canım, bırak Allah aşkına. <laughs> Sen zaten tenekeye layık bir kadın mısın? Öyle değil mi kraliçem?
Esas benim istediğim de bu. İşe dönmeyi düşünüyordum ama ben alışmışım çalışmaya, sahneye, şarkı söylemeye. Cemşir'i üzmeden nasıl derim onu bilemiyorum.
Ha, bak işte işin o kısmını bana bırakacaksın. Ben var ya Asuman Hanım, bu Cemşir'in ciğerini bilirim. Hoş geldin Cemşir.
Senin burada ne işin var Reşit?
Canım, ne arayacağım? Seni sormaya geldim.
Benim sormaya geldin. Niye soruyorsun ki bana?
Canım, niye olacak? Kardeşimle akşam meyhaneye gidek de şöyle karşılıklı iki kadeh atak diye düşündüm.
Yok Reşit, gelmeyeceğim. Bundan sonra Asuman nerede? Ben orada. Şimdi hadi Reşit. Hadi.
Tabii. Hadi hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.